99 derste Kur'an Arapçası 29. ders kelime bilgisi K V N, K V N kökü vav olduğu için vav kullanılıyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'de 1390 kez kullanılıyormuş. Yine Kur'an Arapçası kelime bilgisinden alınıyor bunlar. K V N 1390 kâne, yekûnü, kün idi anlamında kullanılır kâne fiili. Kâne biliyorsunuz kâne nâsu insanlar idiler. Burada ilk önce anlamı veriyorum. İkinci de ise kelime tali, cümle tahlilini de yapıyorum. Kânen nâsu insanlar idiler, idi, idi. Ümmeten bir ümmet, vahideten tek bir ümmet idi. İdiler, idi, idiler. İnnallâhe Allahu Teala kâne alimen hakîmâ. Kâne Allah için kullanıldığında idi anlamı verilmez. Allah alimdir, hakimdir. Alimdir, bilir, hakimdir, hikmet sahibidir. Lebise, lebise ne kötü, lebise ne kötü anlamında kullanılan bir fiil. Ma şeyler, kânû yaptılar, yef'alûn. Kânû yef'alûn muzari fiille kullandığı için yapıyor oldukları, yaptıkları şeyler ne kötüdür. Yapıyor oldukları şeyler ne kötüdür. Yapmakta oldukları şeyler ne kötüdür. Ve yekulul kafiru, kafir şöyle söyler. Şöyle söyleri tırnaktan dolayı söylüyoruz. Ya leyteni, ya leyteni ikisi birlikte keşke demek. Ya leyteni küntü dım, olsaydım, küntü ben olsaydım, turaben, turab toprak demek. Keşke toprak olsaydım der kafir o gün. Ve ma künte, künte sen değildin, değildin. Mine şahidin, şahitlerden yani o olayı görenlerden değildin, değildin olarak kullanılıyor. Feyekûnu tayran biiznillah, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ölüleri nasıl dirilttiğini göstermesiyle ilgili olayda geçer. Feyekûnu olur, tayran, tayran kuş, biiznillah, Allah'ın izniyle kuş olur. İn kuntum, in kuntum, in şart edatı, in kuntum şayet iseniz, ta'lemune biliyor iseniz, bilirseniz, biliyor iseniz.
Bu umirtu meçhul kullanılmış. Emrolundum. Umirtu meçhul kullanınca emrolundum. Edilgen yapılıyor. En ekune, en ekune olmam, olmam, benim olmam. Minel müminine, müminlerden olmamla emrolundum. Bir endir bunun normal aslı. Kulna dedik ki ya naru, ey ateş, ya naru kuni, kuni ol, kuni ol, berden soğuk ve selamen ama selametli bir soğuk ala İbrahim, İbrahim'e karşı, İbrahim'e karşı. Yani ateş yakmışlar. Orada İbrahim Aleyhisselam Cebrail geliyor, yardıma ihtiyacım var mı diyor. Allah beni görmüyor mu? O bana yeter diyor. O zaman da Allah ateşe kuni ol, berden soğuk ve selamen, soğuk da yakarmış. Onun için de selamen şeklinde teyitli geliyor ama yakmayacak bir soğuk, selametli, esenlikli bir soğuk ol diyor diye hitap ediyor. Yaktıkları balık mancılıkla atıp ateşin içerisinde kül olmasını istedikleri yer balıklı göle dönüşüyor. Ve la tekunu olmayınız evvele kafirin, evvele kafirin bihi, onu ilk inkar eden siz olmayınız diyor. Cümle tahlilini kısaca yapayım. Kâne ismini nasb, haberini ref eder. İsmini ref, haberini nasb eder. Bilmeniz gereken cümle şuydu. Allahu alimun, innallâhe alimun, kânallâhu alimen. Lütfen bu yapıyı unutmuyorsunuz. Tekrarlıyorsunuz. Allahu alimun, innallâhe alimun, kânallâhu alimen. Dolayısıyla bu kânenin ismini ref, haberini nasb etme özelliğini unutmuyoruz. Başlangıç itibariyle sonra zaten bunlar meleke haline gelecektir. Kânen nâsu, kânenin ismi dolayısıyla ref olmuş. Ümmeten haberidir onun. Nasb olmuş, fetha olmuş. Vahideten onun sıfatı olarak geliyor. Tek bir millet. İnne, innallâhe Kur'an-ı Kerim'de çok kullanılır. İnnallâhe, Allahu Teala ismini nasb, haberi geliyor mutlaka. Kâne, kâne de haberi kâne cümlesi olarak gelmiş. Problem yok, hiç problem yok.
Ama kânenin mutlaka bir ismini bulmamız gerekiyor. Kânenin ismi hüvedir. Hüve, müstetir hüve dediğimiz hüvedir. Alimen, kânenin haberi olmuş. Kânallahu alimen, hakime, onun yeni bir haber olarak ifade ediliyor. Lebise isim fiil olarak kullanılır. Ne kadar kötü. Ma şey, kânû onlar yapıyorlar. Yef'alun muzari fiil geldiği için yapıyor oldukları, yapmakta oldukları şey ne kötüdür anlamında. Mazi olunca mişti, muzari olunca yordu veya maktadır anlamı veriyoruz. Ve yekulul kafir, kafir şöyle söyler. Ya leyteni, keşke beraber küntü, küntü, küntü gene kâne geldi. Mazisi kullanmış. Küntü buradaki normal fiil olsaydı biz buna fail diyecektik. Ama kâne olduğu için tüye kânenin ismi diyoruz. Dolayısıyla kâne'de bir de haber aramamız gerekiyor. Turaben de onun haberi olmuş. Ve ma künte, ma nefi, mazideki nefi edatı ma'dır. Ma künte sen değildin, değildin. Künte gene kânenin ismidir. Normal fiil olsaydı fail diyecektik. Kâne olduğu için ismi diyoruz. Mine şahidin haberi harfi cerli bir isim gelmiş. Dolayısıyla haberi şibih cümle gelmiş diyoruz. Mine şahidine nazartu ila el muallimine yapısında gibi cem müzekker salim olduğu için de eşşahidine olarak kullanılıyor. Şahit, şahit anlamında. Yine aynı şekilde feyekûnu muzari kullanılmış. Kânenin mutlaka bir ismi ve haberi aramamız gerekiyor. Feyekûnu tayran. Allah Allah. Bunun ismi nerede ya? Feyekûnu huve. Feyekûnu huve. Senin çağırdığın şey olur. Huve. Müstetirdir. Yekununun ismi tayran onun haberidir. Onun için de mansup olmuş. Biiznillah, Allah'ın izniyle izafet tamam, isim tamlaması biiznillah, Bismillah gibi. İn şart edatıdır. Küntüm, küntüm. Yine kâne kullanıldığı için ismi ve haberi aramak zorundayız. Küntüm, buradaki tüm otomatikmen kânenin ismidir. Ta'melun, ta'lemun ise kânenin, küntümün, küntümün haberi olarak ifade ediliyor. Zaten mazide, muzaride gelebiliyordu.
Bu umirtu meçhul kullanılmış. Umirtu ben emrolundum. Genelde en, en, ekune. En masdariyedir. En ekune olmam. En ekune olmam. Nasbetmiş ekuneyi masdariye edatı olduğu için eni masdariye. Ekune de yani ekunudur bunun aslı. Enden dolayı nasb oluyor ama ekunu ben olmam, ben olmam. Dolayısıyla ekununun ismi enedir, müstetir enedir. Minel müminin, müminlerden haberi de gene aynı şekilde şibih cümle gelmiş, harfi cari gelmiş. Kulna dedik ki ya naru, ya naru. Özellikle alem münada müfret olduğunda tenvinsiz ve dammeye mebni oluyor diyorduk. Ya naru, ya naru, ya naru, run değil, ru, ya'dan dolayı ru. Hitaptır bunlar, münada deniyor. Hitap edilen ey ateş, bizzat ateşe hitap ediyor. Kuni. Burada neden kün değil de kuni oldu? Arapçada manevi müennes, semai müennes diye ifade edilir bunlar. Yani Araplar bunlara hâzihi narun derler. Hâzihi narun. Dolayısıyla bunu hitap ederken de kün değil, kuni. Onun müennes kipi kullanılıyor. Müennes sigası kullanılıyor. Kuni, burada da kuni oradaki ye, ni'deki ye, kânenin gene ismidir. Berden haberi ve selamen ona bağlanmış ala İbrahim, İbrahim'e karşı. Ve la tekunu, ve la tekunu. Şuna bakıyorum. Tekunune olsaydı muzarinin olumsuz diyecektim. Tekunu, nun düşmüş. Nun düşünce emir nehi, nehi anlamındadır. Buradaki la. Olmayın, olmayın. Gene kâneye bir isim bulmam gerekiyor. İsmi vav'dır. Haber olması gerekiyor. Kânallahu alimen, alimen. Ha, evvele kafirin, evvele kânenin haberi olduğu için evvel olmuş. Kafirin bihi isim tamlaması olarak kullanmış. Kafirlerin ilki, onu ilk inkar edenin ilki, inkar edenin ilki olmayınız anlamındadır. Teşekkürler.